Efendim evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Vallahi evlenip hayatımı karartmaktansa böyle yaşamak daha güzel bir şey.
Evlenmeyin.
Neden evlenmeyelim efendim?
Evlenemezsiniz çünkü. <laughs> Evlenmesinler çünkü ekonomik zorluklar yüzünden.
Hayır, evlenmeyin.
Niçin evlenmesin?
Yaşamadım ama yaşamak da istemiyorum zaten. Ya şu anki burada Türkiye'de olacak bir şey değil bu.
Ben evlendim pişmanım.
Hiç evlenmeyin.
Neden?
İğrenç.
Evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Evlenmeyin. Niye evleniyorsunuz abi?
Efendim evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Evlenin. Kesinlikle benim başıma geldiyse herkesin başına gelsin. Böyle güzel bir şey.
Eğer birisine gerçekten inanır ve seversem neden olmasın?
Evlenmeyin. Çok saçma.
Tabii ki evlenelim. Evlilik, birliktelik güzel bir şey. İnsan sevdiği insanla beraber olunca, bir de çoluğu çocuğu olunca çok farklı duygular. Biz tattık, siz de tadın diyelim.
<laughs> Evlenmeyin, eğlenin beyler. Neden? Bekarlık sultanlıktır o yüzden.
Evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Evlente baştan beraber düşün kendini. Otur oturduğun yerde hiç evlenme ha.
Yok evlenmiyor kardeş.
Evli misiniz efendim?
Evliyim abi.
Evlilik ama işte dışarı sürülüyor.
Boş boş.
Neden pişmansınız evlilikten?
Pişman değilim. Ama evlenmeyin diyorum.
Evlenin belki de nerede bekar mı kalacaksınız ya bu dünyada? <laughs> Evlenin tabii.
Evlenelim mi evlenmeyelim mi abla?
Nasıl?
Yani Neden?
Evlenmeyin. Evlenme, evlenme abi. Evlenmeyelim. Bence bekarlık sultanlıktır.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Bekarken nasıldınız, şimdi nasılsınız?
Valla bekarken özgürdüm. Şimdi bir nebze kısıtlıyız.
Tabii ki de evlensinler. Çoluk çocuk sahibi olsunlar. Böyle güzel bir oğullar olsun. Onun da kızları var.
Ne diyelim yani?
Doğru kişiyi bulursan evlilik çok güzel.
32 sene sonra sadece eşim haklı diyebilirim yani.
Evlenmeyelim.
Neden?
Problem evde problem oluyor. Şu anda ben boşanmışım yani.
Abicim evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Evlenelim. Ne bileyim, yalnız geçmez herhalde hayat.
Sadece bu yönden mi düşünüyorsunuz?
Yok öyle değil.
Evli misiniz efendim?
Evliyim.
Mutlu musunuz?
Mutluyum.
Peki kötü yönleri var mı?
Çok canım. Kadın dırdırı yüzünden evlenmeyin derim <laughs> mesela. En önemli detay da futbolu sevmeyen eşle hayatta evlenmeyin.
Kafa dengi birini bulursa evlensin. Ama iyi tanısın öncesinde.
Evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Bence evlenmeyin. Özgür bir kuş uçmak ister.
Teşekkür ederim.
Kuşları neden bir kafese kapatalım? Öyle diyeyim. Ama amasını da söylüyorum. Sadece Allah yalnız olabilir.
Sen ne zaman evleniyorsun?
Ben kısmetse bu yaz evleniyorum. Evet.
Yenge hanım mı?
Evet. Kaçtı gitti.
Türk mü yabancı mı?
Yabancı.
Ukraynalı mı?
Rusya.
Vallahi ben
Evlenmeseler daha iyi.
Ben hiç katılmıyorum ona. Evlenmek Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Kavga, gürültü ama evlilik çok güzel bir şey ya.
Evlilik güzel de dırdır olmazsa güzel. Kadınlar dırdır olmazsa.
Ben karışmıyorum. O sizin bileceğiniz iş. Benim görüşüm evlenin ama mantıklı olarak evlenin. Yani şöyle bir şey yavrum. Şimdi erkek biraz daha farklı olması gerekir. Kadın saygılı olması gerekiyor. Eğer iki taraflı saygı, sevgi varsa o evlilik devam eder.
Yok.
Hayır, paraya kanmasınlar, yakışık. İnsanın ruh güzelliği en güzel şey.
Kanmasınlar.
Güven önemli. Güven önemli.
Güvenilecek erkek yok. Onun için korkuyorlar. Yok.
Kız var mı?
Eskiden daha iyiydi. Eskiden daha iyiydi. Şimdi hemen
Kadın var mı ki erkek şey olsun?
Kadınlara güvenilmiyor.
Kadına asıl güvenilmiyor. Evet, kadına güvenilmiyor.
Hemen bir zamanda çok şeyler mücadele ettik. Bir yere getirdik ama şimdikiler hemen en ufak şeyde boşanıyorlar.
Onu demek istiyoruz biz zaten.
İnce çekirdeğini doldurmayan şeyden hemen bir de yeni moda çıkmış valizi kapının önüne koyuyorlar adamlar.
Fedakar olacak hanım dediğin evde fedakar olacak.
Evet. Hemen boşanıyorlar.
Ay.
Bence evlenin. Daha bir yandan yalnızlığı da sonuçta ortadan kaldırdığı için yani evlenmeyi tercih etmeni öneririm.
Evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Evlenin, evlenin oğlum, evlenin. Ne demek evlenmeyelim ya? <laughs> Bekarlık sultanlık derler ama hikaye. Evlendiğiniz zaman asıl huzur orada.
Evlenmek mecburiyetindesin. Anne kalmıyor, baba kalmıyor. Kişi ortada kalırsa o daha sorun olur. Yarın yaşlandığı zaman, demin bir misal vereyim. Demin bir arkadaşım birisine telefon etti. Ne gelenim var dedi, ne gidenim var dedi. Bu arkadaş da 70-72 yaşında hiç evlenmedi. Mutlaka eş olması şart.
Evlenmeyin. Yani çok şey değişiyor ya. Yani ilk verilen sözler, vaatler, umutlar hiçbir şey olmuyor.
Evliliğinizde mutlu musunuz efendim?
Yani şu an mutluyum ama evlenmeyin tabii ki. Özgür olmak istiyorsanız ne bileyim hiçbir şekilde önermiyorum.
Hayır, karşıdayım ben.
Efendim evlenelim mi evlenmeyelim mi?
Evlenmeyin. Benim kaldırdı sokağa attı. İnan vallahi eşim de buralı, ikinci evliliğim. Çocukları var diye haksız yere bana dışarı attı. Polise verdi. Evimi, parkımı, her şeyimi elimden aldı. Hala da sokaktayım. Pişmanım. Köpek gibi pişmanım.
Evlenmeseniz ne olurdu?
Bu duruma düşmezdim. Malımı da her şeyimi elimden aldı. Bana dedi evini verirsen, var mı? Var dedi. Tapuyu verirsen evlenirim. Yoksa gelmem. Ben de dedi tapu da kurban olsun. Canım da kurban olsun. Verdim.
Ne kadar süre sonra gerçek yüzünü gördünüz?
2 yıl sonra gerçek yüzünü anladım.
2 yıl.
He, 2 yıldan sonra huzurum kalmadı. Sabrettim, sabrettim. Düzelir. Düzelmedi de.
Buradan efendim gençlere bir tavsiyede bulunur musunuz?
Gençleri ben değil, sütü temiz, helal insanlarla tanışsınlar. Bilip bilmediği insanlarla evlenmesinler. Ben öyle yaptım, hata yaptım. Güvendim, güvendim, inandım ya.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.